Malatya'ya gidiyoruz şimdi de. Malatya'da meydana gelen beş büyüklüğündeki deprem paniğe neden oldu. İki evin hasar gördüğü depremde herhangi bir can kaybı yaşanmadı.
Bir tek Allah'ın dediği olur. Ondan dolayı. Her iş ona bağlıdır. Onun emriyle hallolur. Ol der oluverir. Bitti. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Deprem oluyor burada. Subhanallah.
Malatya beş büyüklüğündeki depremle sarsıldı. Merkez üssü Pötürge ilçesi olan deprem yerin yedi kilometre altında meydana geldi. Panikleyen vatandaşlar kendilerini evlerden cadde ve sokaklara attı. afad, UMKE, jandarma ve diğer ekipler saha taraması için bölgeye sevk edildi.
beş şiddetindeki depremde Malatyalı adeta sokağa döküldü dedik ve bu saat itibariyle hala Malatyalı kaldırımlarda yürümeye devam ediyor. beş şiddetindeki deprem Malatya'yı altı virgül sekiz şiddetindeki deprem kadar korkuttu.
A Haber yayınına bağlanan Pötürge Belediye Başkanı Mikail Sülük, herhangi bir can kaybı ve yaralanma olmadığını söyledi.
Şu ana kadar bize intikal eden gerek can mal e, noktasında herhangi bir sıkıntı olmadığını ifade ettiler. Temennimizin de olmaması ama duvarlarda çatlak, ahşap evlerden e, geçmiş e, depremle beraber daha da e, açılmalar olduğu şeklinde ifadeler var. Enkaz altında kimsenin olmadığı şeklinde e, bize bilgiler ulaştı.
Deprem Malatya'da ve çevre illerde hissedildi, yakından hissedildi. Depremden en çok etkilenen yerlerden biri de Pötürge, Kale, Doğanyolu ilçeleriydi. Tabii Malatya Valiliğine bağlı ekipler olsun, jandarma ekipleri olsun hemen depremin ardından bölgeye intikal etti.
E, otururken aniden bir sarsıntı hissettik. E, daha sonra balkona çıktık ve tekrar aşağı indik tedbir amaçlı.
Zaten diğer depremden dolayı tüm Malatya halkı olarak biraz korkmuştuk. Hemen kendimizi aşağı attık. Allah'a çok şükür bir şey yok. Tüm Malatya'ya geçmiş olsun.
Çok sallandı ama. Böyle kapı gitti geldi.
Uzmanlar beş büyüklüğündeki depremi artçıl olarak nitelendiriyor.
Elazığ depremi olmuştu biliyorsunuz altı nokta sekiz büyüklüğünde. Ee, o depremden sonra işte bazı artçı depremler meydana gelmişti beş nokta dörte varan. Ee, bu da şu anda artçı deprem sınıfında değerlendirilebilir. Ee, beş büyüklüğünde bir deprem. Bazı e, sismoloji istasyonları beş nokta iki beş nokta üç olarak veriyor.
Malatya Valiliğinden yapılan açıklamada yirmi evde ağır hasar olduğu belirtildi.